Allah bize çok nimetler verdi. Aklımızı başımıza toplayalım. Aklımızı başımıza toplayalım. O zat ta şeyhi zamanın gavsu olan mübarek zatın lisanıyla Gavs Hazretleri derdi ki artık tarikat zamanı değil. Bitti. Biz sade iman sahiplerini muhafaza ediyoruz derdi. O mübarek zatlar Muhammed Raşid Hazretlerini Mehdi zannetmelerine rağmen mübarek bizzatihi kendisi söylerdi. Evet ben evladı Resulüm. Seyidim ama ben Mehdi değilim derdi. Çünkü Mehdi son zamanda gelecek. Biz ona asker hazırlıyoruz, komutan hazırlıyoruz derdi. Ancak muhafaza ediyoruz. Önceden tarikatlar evliya yetiştirme mektebiydi. Söyleyin bana kaç kişi yetişiyor? Yetişenler bozuluyor. Nefislerine uyuyor. Ahir zamandayız. Mehdi Aleyhisselam'ı zahiren, etle, kemikle görmüş çok insanlar vardır. Mehdi Aleyhisselam hayattadır. Vazifesini çok mükemmel bir şekilde yapıyor. Allah'a karşı itaatsizliği, isyanı bastırdı. Fikri mücadele olarak onu yok etti. Darwinizmi ayaklar altına aldı. Tabiat kanunları hepsini bitirdi. İlla herkesin mümkün değil hani yerin yaratıcısı olduğuna iman ettirecek bütün akli delilleri meydana çıkarttı. Büyük hizmetlerdir bunlar. Şimdi sadece zuhurat zamanı geldi, tecelli zamanı. Yani bir insan düşünün. Bir insan doğduğu anda doktor değildir, doğduğu anda avukat değildir, doğduğu anda profesör değildir. O da herkes gibi bir bebektir. Peygamber de bebekti.
Nur ein Baby.
Sonra çocuk oldu, oynadı herkes gibi sokakta.
Ist ein Kind geworden.
Mehdi Aleyhisselam da böyledir. Daha sonra o da sen ben gibi birinci sınıf ilkokula gitti, ortaokula gitti. Lise okudu, üniversite okudu. Okuyabildiği kadar okudu. Allah ne kadar nasip ettiyse. Manevi ilimlerde Cenab-ı Allah onu bir gecede sonsuz ilimlerle, ledün ilmiyle donatacak. Mehdi Aleyhisselam Arapça bilmez, bu özelliğidir. Hadislerle sabittir bunlar. Resulullah Efendimiz buyurdu, o bendendir, evladımdır. Benim lisanımı bilmez dedi. Çok az konuşur, çok az duyar, anlar, o kadar herkes bilir. Bunlar hepsi işaretlerdir, hadisler sahihtir. Olgunlaştı. Resulullah Efendimiz de 40 yaşından sonra peygamber olmuştu. O olgunlaşmasıyla beraber o zamana kadar ne zulümler gördü, ne hapishanelerde yattı çıktı.
Hizmetini hala devam ettiriyor. Yanındaki insanlar birinci derecede kaliteli insanlardır. Akıl sahibi insanlardır. Ben size uzun zamandır söylüyorum ki kurşun namludan çıkalı çok oldu. Hedefe ulaşmak üzere. Sen dünyada olan işleri kendi kendine mi olur zannedersin? Allah'ın muradı olmadıktan sonra yeryüzünde yaprak dahi oynamaz. Yeryüzünde Türkiye devletlerin birleşmesi, Türk İslam birliklerinin devletlerinin olgunlaşması ve oluşması ufak meseleler mi zannedersin? Bütün her şey yavaş yavaş olgunlaşıyor, bitmek üzere. Sen bu hizmetin neresindesin? Cenab-ı Allah noksanlarımızı görüp idrak edip Mehdi Aleyhisselam'ın ordusunda bir an önce vazife alanlardan eylesin. Çünkü bazı kardeşlerimiz Üstad-ı Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin lisanıyla onlara söylüyorum, işaret vereyim ki uyansınlar. Mehdi Aleyhisselam'da askerleri bu şekilde çalışırlar ve çalışmaya devam ediyorlar. Allahu Teala onların yanında, o safta, o hizmette şereflenen kullardan eylesin hepimizi inşallah.